Herkese merhaba arkadaşlar. Oyun Cehennemi kanalına hoş geldiniz. Ben Civan arkadaşlar. Bugün sizlerle Agar.io oynuyoruz. Arkadaşlar bir de Agar.io'nun bölümü, bir de Kafa Topu'nun bölümü. Çok uzun zamandır gelmiyor. Video atamıyorum bu aralar. Biz başlayalım. Ah, isim koymayı unuttum. Ne yapalım? Şuradan seçelim. Şöyle. Kalp koyalım. Şöyle bir tane bundan koyalım. Ya da şöyle yapalım. İlk bundan koyalım. Şunu atalım. Bir de böyle koyalım. Bakalım ne olacak. Oldu. Arkadaşlar videoyu beğenirseniz devamı gelecek. 34. Çok iyi bence. Oo. 29 olduk. 28, 27. Abi nasıl girdim ben ona ya? Ya bu kadar bir şey olmaz ya. Direkt kaçtayız? 70 yok. Bir de arkadaşlar ben video çekmeden önce şu topların içine girmiştim. Arkadaşlar o zaman işte şu topların içine girmiştim arkadaşlar. Şöyle bir daha gireyim. Heh. Böyle durmuştum arkadaşlar. Böyle bir dakika iki dakika. O zaman da bayağı adam girmişti benim içime. İlk ona girdim galiba. Evet. Ya yiyemedik ya. Uf. Kaç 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 kaç. Yiyecek beni. Arkadaşlar eğer derseniz bilgisayardan niye video çekmiyorsun? Arkadaşlar hem şu yönden var. Mikrofonum şu anlık bozuk. Bir de kasanın gigabyte az olduğu için oyun bulamıyorum. Yani o yüzden yeni kasa alacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar size tavsiyem 1,5-2 GB'lık, yani 1,5 almayın da 2 GB'lık alın. Yani 1,5 almayın da 1,5, her oyun 1,5 GB arkadaşlar. Bizim bilgisayarın RAM'i de 1,5. Gel buraya. Oo, oo, dur. Kaçtı ya. Bir taraftan bir deli gidelim yiyelim. Kaçıncıyız bu arada? 60. Biraz büyümem lazım. Oo, gel buraya. Lo. Bana verseydin ya. Adam beni yiyecek. Yiyecek. Uy. Ya. Ya niye ben bunun içine giriyorum hep ya? Arkadaşlar bu arada oyun güncellendiği için buradan arkadaşlarınıza para falan gönderebiliyorsunuz. Bana bayağı para gönderdiler. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle geleyim. Böyle. Bir de arkadaşlar ayarlardan Facebook'a bağlandığımızda bir tane yani karakter açılıyordu galiba. Evet galiba. Ama belki oyun güncellemesinden bilmiyorum arkadaşlar FES'e bağlandığınızda. Ben şu an FES'e bağlandığım için benim bir tane karakterim açıldı. Yani belki güncellendiği için oyunun özelliği kalkmıştır. Bilmiyorum yani tam olarak. Oo, bu. Gel buraya, gel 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 gel. Allah, kaç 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 kaç. Ya abi sen niye beni yiyorsun ya? Başka biri yok mu ya? Al işte. Arkadaşlar yani bunu pardon yani oyun tabletten oyun arıyorum arkadaşlar. Hepsini indirdim. Sildim hepsini, yani bitirdim çoğu oyunu. Ah, bu da adam var ya önümde spawn oluyor, yiyor beni. Biraz büyüyeyim, şunların içine gireceğim.
Evet. Kaç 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 hızlı. Arkadaşlar videoda sesim biraz kötü gelebilir. Döneyim. Doge. Doge çık şuradan. Gideceğim, şunun içine gireceğim. Hı. Kaç. Kaç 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 kaç. Evet. Bekleyeceğim arkadaşlar. Bakalım gelecek mi? Biraz bekleyelim. Gel gel. Ya. Biz adamları yiyelim. Beleşe bekliyoruz. Kal. Gel köşeye sıkıştır beni. Kaçıncıyız bu arada? 33. Gel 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 gel. Gel. Gelsin oğlum, niye kaçıyorsun ya? Al işte yiyecekler beni. Aferin. Ya bana böyle adamlarla gelin ya. Gözümün önünde adam yiyor. 30. olduk bu arada. Hop hop. Adam yiyecek bizi bu sefer. Bu sefer öldük. Ya biliyorum ya. Adımızı değiştirelim arkadaşlar. Ne yapalım adımızı? Şuradan. Ya, hı. Şimdi bu ikinciye gelelim.
Oo. Oldu. Boşluk. Boşluk. Yanlış yaptım. Boşluk. Son bir tane daha yapalım. Dur. Ya da böyle yapalım. Maçı gelelim mi? Şöyle. Boşluk. Tamam. Hop. Ne güzel. Son kez oynayacağım arkadaşlar. Bir de video girmese.
Rewind.
Şu an evet. Şöyle bir toplayalım. Bana böyle bir sürü çıksa. Hepsi böyle. Çık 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 çık. Ha, şurada da var. Oo, gel buraya, gel gel gel. Şurada biri var. Bak büyüdü, bizi nasıl yiyecekler. Oo, son anda kaçtık. Vallahi son anda kaçtık. Kıl payı. Çok güzel. 39. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenirseniz... Oha! Ya beni nasıl yiyor ya? Ben öyle birini yiyemiyorum. Beni yiyor ya. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da yeni oyun arıyorum arkadaşlar. Videoyu beğenin. Ben yani istiyorsun yani size hoş gitmişse beğenin. Güzel gelmezse bir şey yapmayın, beğenmeyin yani. Beğenmeyin video. Beğenin pardon ya. Kafam karıştı. Görüşmek üzere, bay bay.